Evet, şöyle bir alkışlar içerisinde yayına girelim dedik. Ben Alper Forza, 15 Mart Cumartesi gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Sizlerden şöyle mesaj aldım. Alper Hoca neredesin? Sesini duymayı özledik. Seni görmeyi özledik. Evet, bugün beni göremeseniz de sesimi duymanızı istedim. İyi misiniz? Ben iyiyim. Neden sessiz tahminler yaptık birkaç günden beri? Arkadaşlar tatildeydik. Kafamızı dinliyorduk. Ama yine de ben sizleri yalnız bırakmakta istemedim. Birlikte bir yol yürüyoruz çünkü. Ben de elimden geldiğince her zaman size bir katkım olması babında iddaa tahminlerimle yardımcı olmaya gayret ediyorum. Zaten sizler de son YouTube tahminlerimin ne kadar çok başarılı geçtiğini görüyorsunuz. En kötü tahminim 2'de kalıyor. Son 2 günden beri de 3'te 3 yapıyoruz güzel seri bir şekilde. Bunları da sizlere anlatacağım. Öncelikle sizi çok özledim. Söyleyeyim. Özledim sizi. Sizlerle sohbet etmek, konuşmak, sanki karşımdaymışsınız gibi iki kelam etmek değerli. Sizler beni yine radyo tadında dinliyorsunuz ama bu güzel bir video. Her zaman söylüyorum size, beni görmeniz, beni duymanız önemli değil. Ben size doğru tahminleri vereyim, siz kazanın, mutlu olun yeter. Bu benim için kafidir. Şimdi hafta sonuna giriyor muyuz arkadaşlar? Girdik. Cumartesi ve pazar günündeyiz. Futbol için çok önemli. Bahis anlamında çok çok daha önemli. Hepiniz bunun farkındasınız. Ben de yine her zaman olduğu gibi sizlerle en güzel tahminlerimi paylaşacağım. Bugün yine 3'te 3 yapacağız. Şüpheniz olmasın yani. O yüzden Alper Forza burada. Hem YouTube tahminlerimde hem de en önemlisi gruplarımda. Bakın şimdiden size açık ve net söylüyorum. Cumartesi günü kasanda, cebinde, banka hesabında para görmek istiyorsan benim tahminlerimi gel grubumda değerlendir. Gel değerlendir. Çünkü çok güzel geçecek bir gün. Çok güzel kazandıracak bir gün arkadaşlar. O kadar güzel maçlar var ve benim de çok değerli tahminlerim var. Hatta sabaha kadar da günün programı için analiz yapmaya da devam edeceğimi söylemek isterim. Şimdi sizler cumartesi günü arkadaşlar mutlaka kombine yaparak başlıyorsunuz. Bunu sakın unutmayın. Tamam mı? Canlı işin ayrı keyfi ama kombine yapın arkadaşlar. Forza'nın kuralını uygulayın. İlk yarı yani 2,5 gol üstünü kovalayabilirsiniz. Yani eğer 2 gol çıkmışsa. Biliyorsunuz Forza'nın kuralını artık. Tamam mı? Onun dışında ben şimdi size hem YouTube'da hem gruplarımda kısaca neler yaptığımızı anlatayım. Ondan sonra tahminlere geçelim. Videonun en sonunda da çok önemli bir şey anlatacağım. Ondan sonra da vedalaşacağız. Şimdi Alper Forza öyle bir adam ki bak sana 13 Mart'ta kazandırmış, 3'te 3 yapmış, 2.80'i cebine koymuşsun. Tamam mı?
10.000 liralık bir oyun oynamışsan 28.000 cebinde para var. Cuma günü yine 3'te 3 yapmışız dün yani. Gördünüz mü? Yine kasanızı katlamışız. 10.000 lira koymuşsan 24.000 lira cebinde para var. Bu ikisini rolling halinde oynamışsan cebinde para var. Tahminlerimi içinden alıp değerlendirmişsen yine cebinde para var. Alper Forza böyle bir adam. Size kazandırmak güzel, çok mutlu bir şey. İnşallah bunu cumartesi günü de devam ettireceğiz. O yüzden çok çok mutluyum. Dün de gruplarımda arkadaşlar 5 tane canlı tercihim kazandı. Gerçekten neredeyse muazzam bir günde olacakmış. Yani eğer Helmond PSV maçı 1-1 değil de yani 2-1 falan ya da 2,5 gol üstü bitse yani dağları taşları yakacaktık ama ona rağmen yine de çok değerli 5 tahmin ve her birinin oranı da yüksek arkadaşlar. Yani hepsinin oranı 2'ye de yakın. Kasalar çatır çatır katlandı. Çatır çatır katlandı. O yüzden ben dünkü Hollanda Ligi'nden çok güzel bir ekmek yediğimizi düşünüyorum. Onlar da bereketlerini görsünler. Sizler zaten benim ekran paylaşımlarımı hem X hesabımda hem de YouTube topluluk kısmında görüyorsunuz. Ben direkt kazananları buraya ekran görüntüsü olarak paylaştım. Ama detayları sizler zaten hakim olduğunuzdan dolayı bilmektesiniz. Şimdi tahminlere geçeceğiz. Videonun en sonuna kadar mutlaka izleyin. En sonunda da size çok önemli bir şey anlatacağım. Ardından da veda edeceğim. Bundesliga ile açılışı yapalım. Augsburg'la Wolfsburg karşılaşıyorlar. Şimdi iki takımın toplamda arkadaşlar 16 maçlık 3,5 gol altı serisi mevcut. Evet, biliyorum sizler futbolda golü seviyorsunuz, üstü oynamayı seviyorsunuz, daha heyecanlı oluyor. Mantıklı da, asla itirazım yok ama bazen de arkadaşlar alt oynamanın gerekli olduğunu söylemem gerekli. Alt da futbolun gerçeklerine uygun bir bahis seçeneğidir. Ben böyle uzun seriyle 3,5 gol altı maçlarını bulduğum zaman genelde oynarım. Gruplarımda da paylaşırım. Gruplarımda 3,5 gol altı, 4,5 gol altı da paylaşırım. Sonuçta market seçimidir arkadaşlar. Her maça kesin gol olacak gözüyle bakmamak gerekiyor. Elimde böyle bir seri varken dedim ki tamam dedim yani. Bu maçla alakalı o yüzden tahminim 3,5 gol altı oranda 1.19 değerlendirenlere hayırlı olsun. İsteyenler tabii ki baremi biraz aşağıya da düşürüp oranı yükseltebilirler. Günün ikinci tahminindeyiz. Premier Lig'de Bournemouth'la Brentford karşılaşıyorlar. Ben bu maçta da toplamda 15 maçlık ilk yarı gol serisi buldum arkadaşlar. Ve İngiltere'nin heyecanlı futbol ekolünü de düşününce bana gayet mantıklı geldi. Tabii ki isteyenler bunun bir üstünde zorlayabilirler oran yükseltmek için. Ama ne diyorum ben iddiayı ve bahis her zaman Bu işin matematiğine uygun hareket ederek oynuyorum. Bak şimdi mesela bir önceki tahminim neydi? 3,5 gol altıydı. Sen oran yükseltmek istersen ya da az bütçen varsa 2,5 gol altını oynayabilirsin. Doğru mu? Bu maçta da paran azdır, bütçen azdır, 1,5 gol üstünü zorlayabilirsin. Ama bütün bunların hepsinin şansınızı azalttığını unutmayın arkadaşlar. Bu maçla alakalı tahminim de ilk yarı gol olacağı yönünde. Oranda 1.17 değerlendirenlere hayırlı olsun. Artık final tahminindeyiz canlar. İspanya La Liga'da Villarreal ile Real Madrid karşılaşıyor. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar iddaada şöyle bir durum söz konusu. Ben her zaman size YouTube tahminlerimi en az 2 oran veririm. Farkında mısınız? Yani kasanızı katlamanızı isterim. Genelde matematiğe uygun 2 tane tahmin bulurum. Üçüncü tahminimde de ya %50 ihtimalle ya da yani %60-65 ihtimalle maçları bulmaya gayret gösteririm. Şimdi bunun ihtimali bir kere arkadaşlar %60 ile 65 arası. Kazanma ihtimali %50'den biraz daha fazla. 9.5 korner üstü olursa arkadaşlar tahminler %50 oluyor şans. Bunda şansın senin %60-%65 arası, bilgin olsun. Şimdi Real Madrid'in maçlarında kornerden bol bir şey yok. Mesela Real Madrid'in son 7 maçının hepsinde en az 9 korner çıktı. Seri de güzel, oran da güzel. Ben bu maçı diğer iki maçın yanına koyduğumda iki oranın biraz daha üstünü buldum. Dedim ki tamam dedim, bu iş bitti. O yüzden tahminim 8.5 korner üstü, oranda 1.45 değerlendirenlere hayırlı olsun. Öncelikle her birinize çok çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi beni son bölüme kadar izlediniz. Bu andan itibaren söyleyeceklerim de önemlidir. Lütfen ben konuşmamı bitirmeden de videoyu kapatmayın. Tamam mı? Şimdi bu 3 tane tahmini gördün. Sana nasıl oynayacağını da anlattım. Bütçesi fazla olanlar direkt oyna geç. İçinden al istersen. Oran yükseltmek istersen alternatif bir şekilde oyna. Nasıl istersen. Tamam. Ama her birinin mantıklı tercihler olduğuna hemfikir miyiz? Doğru mu? Artık gelip gelmemesi de birazcık da şans işi. Şimdi arkadaşlar ben her zaman şunu söylerim size. Hafta sonunu ben ciddiye alırım. Çok ciddiye alırım. Yani cumartesi, pazar benim için kutsal bir gün. Futbol ve bahis anlamında söylüyorum. Çok önemli. Şimdi eğer sen iddiayla, bahisle çok haşır neşir değilsen, takip etmiyorsan sallama oyunlar yapacaksın ve kaybedeceksin. Bak benim gruplarımda dünyanın her yerinden 300'den fazla üye var. 320, 325 bilmiyorum, saymadım yani. Onları tek tek saymıyorum. Ama dolu dolu insanlar var. Sağ olsunlar, var olsunlar. Dünyanın her yerinden ilgi alaka gösteriyorlar. Size tuhaf gelebilir. İnsanlar ya neden bir paralı VIP gruba falan gireyim ki diye düşünebilirsiniz. Haklısınız da. Ama şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Her zaman söylüyorum size. İyi bir film izlemek istersen dijital platforma üye olursun. Tamam mı? İyi bir yemek istersen güzel bir restoranta gidersin, lokantaya gidersin.
Her şeyin bir bedeli vardır arkadaşlar. Ben zaten sizler için YouTube tahminlerimi paylaşıyorum. Açık tahminlerim. Oradan YouTube'dan değerlendirebiliriz. Ama benim bir de kendi profesyonelliğim üzerinden paylaştığım tahminlerim oluyor gruplarımda. Benim de harcadığım bir emek arkadaşlar. İşin zaten parasında değiliz. Biz zaten kazanıyoruz. Onunla alakalı herhangi bir bahis yok. Ama sen bahisi, iddiayı ciddiye alıp gerçekten kazanmak istiyorsan gel sana içeri balık tutmasını öğreteyim. Ben orada sadece içeride kazandırma vasfım diye bir şey yok. İnsanlar bahisin nasıl olacağını, oynanacağını öğreniyorlar. Tahminlerim gelir ya da gelmez, orası apayrı bir şey. Ama insanlar artık bahis anlayışını değiştirdiler içeride. Bir kere sabrı öğrendiler. Hangi baremlere bahis alınacağını öğrendiler. Ve nasıl oynanacağını öğrendiler. Bu çok çok değerli. Şimdi sen benim hafta sonu gruplarıma geldiğinde kasayı bulacaksın, ideali bulacaksın, ikili, kale. Bunlar ana oyunları. Sonra iddiaya özel oyuncu bahisi olacak. Avrupa'daki Türklere özel maç önü güven yüz tercihleri olacak. Canlı tercihler olacak. Herkese göre bende bir tercih var. Çalışan adamsın, bakamıyorsundur, maç önü tercihlerim ya da ana oyunlarım değerlendirirsin. Devamlı bilgisayar başındasındır ya da telefon başında. Canlıdan tercihlerimi değerlendirirsin. Ve benim tercihlerimin şöyle bir özelliği var. Her biri analize dayalıdır. Her biri yoruma dayalıdır arkadaşlar. Sallama diye bir şey yok. Eğer sallama olsa zaten bu kadar şey başarı tesadüf olurdu. Ben Alper Forza arkadaşlar, 1997 yılından beri bu oyunu oynuyorum. 1997 daha Türkiye'de iddaa yok ya. Dünya ikinciliğine erişmişiz. Dünya ikinciliği. Tipsterlık yarışması. Forza'nın kuralını getirmişim Avrupa'dan buraya. Benim icadım. Bahis icadı. Müthiş bir şey. 52'de 52 gibi kırılması çok zor bir bahis rekoru kırmışım. 52 defa üst üste kazanmak arkadaşlar. Kafayı yersiniz. Araba alanlar falan oldu yani o dönem. Ben size bunları söyleyeyim ki sen gününün nasıl geçeceğine kendi kaderinle karar ver. Çünkü benim gruplarımda muazzam geçecek. Muazzam geçecek. Ben biliyorum ki zaten video kapandıktan sonra insanlar yazıyorlar. Gecenin herhangi bir saati de yazabilirsin. Ha bu arada gece demişken bakın ben geceleri NBA paylaşıyorum gruplarımda. Ve NBA oranları da çok güzel oranlar. Yani çarpı 2 çarpı 2 üstü direkt kasa katlamalı. Ha sen oranı düşürmek istersen benim aldığım baremin daha altını çekersin. Sen bilirsin. Hani işi garantiye almak istersen. Ama güzel de kazandırıyoruz. Ben bu gece yine Miami Boston maçına bir NBA tahmini bıraktım. Muhtemelen bir sonraki videomda nasıl kazandığını sizlerle paylaşacağım. Oran da çok güzel bir oran. Bu tahmini de kaçırmayın. Gecenin bir yarısı beni dinliyorsan Diamond'da paylaştım. Gel grubuma, affetme. Daha ilk günden Diamond parasını çıkar. Geri kalan 364 gün bedava. Öyle yani.
Tamam mı? Arkadaşlar ben Alper Forza. Benim samimiyetimden, adamlığımdan, karakterimden kuşkunuz olmasın. Biz bu yola beraber çıktık, beraber devam edeceğiz. YouTube tahminlerim hepinize açık. Dilediğinizce değerlendirin, tadını çıkartın. Gruplarım, bak tamamen profesyonel bir yönetim, profesyonel. Gel öğren. Gel bahis iddaa nasıl oynanır öğren. Tadını çıkar. Tamam mı? Söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Her birinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gruplarıma nasıl katılacaksınız onu da söyleyeyim. Bakın VIP gruplarıma katılmak isteyenler. Onu söylemeyi unuttum. Linkler yorum ve açıklama kısmında var. Bana Telegram'dan yazıyorsunuz arkadaşlar. Alper Hocam merhaba, nasılsın? İyi misin? VIP grubun hakkında bilgi alabilir miyim dersiniz. Ben de size yardımcı olurum. Linkler yorum ve açıklama kısmında var. Telegram'dan yazın. X hesabımı takip etmeyi unutmayın. Günün maç programına dair analizler paylaşıyorum. Bütün linkler profilimde mevcut. Takip edin yani. Tamam mı? Hadi şimdi vedalaşalım. Her birinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben Alper Forza.